Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Artık kanalda bu oyundan çok fazla video gelecek. Çok fazla video gelecek. Önceden uyarayım dedim. Age of Civilization, diğer adıyla Age of History 2 modlarını inceleyeceğim. Yani oyunun kendisini zaten çok çok oynadığım için artık bir yerden sonra zevk vermemeye başladı. O yüzden videosunun normal oyununu çekmeyeceğim en azından ama böyle farklı farklı Türkiye modları olsun, dünya modları olsun onların videosunu çekmeye çalışacağım oldukça. Şimdi bugün de başlıktan gördüğünüz gibi eğer Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı kaybetseydi ne olurdu adlı senaryoyu oynayacağız. Bakın burada şöyle göstereyim. Sevr Anlaşması'na göre birkaç sınır var ama şuralar olmaması lazım normalde. İstanbul işte Trakya mı oluyordu burası hatırlamıyorum. Şuralar olmaması lazım ve oyuna direkt başlıyorum. Şimdi Türkiye normalde sınırlarını biliyorsunuz zaten. Yunanistan burada bu arada görüyorsunuz Ege'yi tamamen almış durumda. Burada bir ne var? Kafkas Türk Cumhuriyeti var. Burada Özgür Suriye'miz var. YPG terör örgütü burada var. ISIT var. Suriye muhalifleri. Zart zurt bir sürü garip garip ülke. Kürdistan. Burada Ermenistan birkaç toprak almış. Gürcistan sanırım Gürcistan büyümemiş. Gürcistan olduğu gibi duruyor. Ya da şuradan mı toprak almış? Anlamıyorum. Yani Gürcistan sanırım büyümemiş. Onun dışında Rusya'da birkaç tane şey var. Böyle garip ülke var. Tataristan, Başkurdistan, bir de şurada Yakutistan zaten bunu biliyorsunuzdur. Böyle böyle ülkeler var. Şimdi benim hedefim öncelikle şuradan bir gir bakayım teknoloji puanlarına, nüfus artışına ver, ekonomi büyümesine ver, vergi gelirine ver. Bir de kolonizasyon ücreti ordu bakımına vereceğim. Ordu bakımı önemli. Niye önemli ordu bakımı onu da söyleyeceğim. Çünkü ekonomi zaten kötü durumda. Yani 89 80 kaç? Lan 83K ekonomi var. Yani zaten kötü durumda. Bir de ordu basınca para gelmiyor. Eksiye falan düşüyorsunuz. Bu sefer sürpriz falan olabiliyor mesela. Yani diyelim ben Yunanistan'a saldırdım. Yunanistan'a savaştayım. Ekonomi zaten bitmiş. Arkadan bir tane Suriye'ye girse bile kapitüle olabiliyorsunuz. Böyle basit bir olay. Şimdi ben buradan geçiyorum abi. Kaç tur geçeceğim ki para lazım bana. Ve hızlıca bir oynayalım. Şimdi öncelikle şurada birazcık ordu basacağım ve şu toprakları kendime alacağım. Çünkü yani vasalım olması şu an benim çok bir işime yaramaz. Zaten güçsüzüm. Yani vasalı ne yapayım? Bana toprak lazım, para lazım. Tamam, toprağı verdi. Şimdi orduyu sileceğim çünkü bak gördüğünüz gibi iki ordu bastım. Para gelmemeye başladı. Orduyu dağıt. Şimdi şuraları istikrarını düzeltmem lazım. Burayı hemen asimile edeceğim. Ve şimdi birkaç turda buranın asimile olmasını bekleyeceğim. Biraz da şey yapalım. Yunanistan'la aramızı birazcık güzelleştirmek istiyorum. Çünkü ben öncelikle şu Suriye topraklarını bir de eski Türkiye topraklarını toplarken Yunanistan'dan bir arkalama yemeyelim. Arkamızdan saldırmasın. Arkamızdan saldırırsa sıkıntı olur. Ölürüz yani direkt öyle diyeyim.
Şunlarla zaten içli dışlıyız yani. Bunun ittifakı varmış Isıt'ta YPG. İttifak burada. Özgür Suriye var. Bizi seviyormuş. Bu da Suriye muhalifleriyle ittifak. İkisi de bizi seviyor. Tabii sevecek. <laughs> Neyse. Burada Kürdistan var. Yani şunlar bize düşman abi. Şu üçlüyü almamız lazım bizim önce. Sonra Suriye'ye bakarız. Ya büyük ihtimal Suriye'yi de alacağım ama seviyor ya beni şimdi. Çok da alasım gelmiyor. Duygusal bir bağ var aramızda. Zart turt. Şimdi biraz daha geçeceğim. Tamam, paramız da bayağı bir arttı. Ama orduyu ben burada basacağım. Burada daha yüksek sayıda ordu çıkarabiliyorum çünkü. Şöyle. Tamamdır. Gördüğünüz para şu anda eksiye düştü bile. Şöyle bir götürelim bakalım. Bunu şuraya dağıt. 2000'i buradan götür. 2000 de buradan götür. 4000'lik bir ordu olsun. Tamamdır. Ben direkt şuradan ultimatom gönderiyorum. Eyaletleri talep et. Ya tüm ülkeni bana verirsin ya da ölürsün diyeceğim. Vermedi doğal olarak. Ben olsam ben de vermem yani. O zaman ölüp de vereyim. Değil mi? Mantıklı. Şurayı dağıtacağım. Ama sıkıntı şu ki yani ordusu biraz var yani. Hani bunun YPG'nin olsun, ISID'in olsun ordusu bir tık yüksek. O yüzden hani şu anda bu toprakları bir savunmak için alıyorum. Hani öyle diyeyim size. Sonra buradan arkaya bir daha bir ordu oluşturup göndereceğim oraya. Evet, dayanamadı zaten. Bir tık geri çekileceğim. Hattı koruyacağım. Ya şu oyunda en saçma şey mesela burayı kaybettiğiniz gibi adam buraya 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 her yere birden ordu gönderiyor. Vuramıyorsunuz yani. Adam yılanlıyor sizi. Şerefsizce bir oyun sergiliyor. <laughs> Öyle diyeyim. Tamam. Bak ama yüksek ordusu var. İlerleyemiyorum ki. Buradan biraz da ordu basacağım. Baksanız ordusuna herifin. Çok fazla ordusu var. Daha benden daha fazla ordusu bile olabilir. Gitme, burada kal. Burada kal. Sen geri gel. Birazcık bekleyeceğim. Para bir gelsin bana. Şuraya dağılsan alabilir misin lan acaba? Aldın. Aferin lan. Sen de al bir de. Arkada da para kazıyoruz, ne güzel. Böyle oluşturalım orduları. Tamam, şu saatten sonra artık daha savunamaması lazım. Yani öyle bir ekonomi yok ki bu adamda. Hani bu orduyu nasıl kaldırabilir? 25.000 ekonomisi var. Şöyle. Güzel. Tamam. Bu saatten sonra beni savunamaz abi. Savunuyorsa salacağım gideceğim yani, o kadar diyorum. Okey, mis. Mis fıstık gibi, fıstık gibi, çok güzel. Bu arada birçoğunuz da biliyordur Murat abi GF'yi. <laughs> Aynı zamanda Murat Engin Ekin kanalında. Bir de Murat Komutan kanalı da var tabii adamın. Yani 3 farklı kanaldan video çekiyor. Murat Komutan'ını biliyor olabilirsiniz bu videoya girdiyseniz. Geçen onunla bir tartışma yaşadık. Onun videosunu da şimdi araya koyarım. Çok güzel bir tartışmaydı. <laughs> Ya ama yani O videodan sonra gaza geldim, dedim ki aga yani Murat abi GF ile resmen münakaşaya girdim. Dedim bu saatten sonra ben de bu tarz videolara giriyorum. Nokta falan. Öyle bir şey olmadı ya. Evimde oturuyordum. Video çekesim geldi. Sıkıldım tek başıma. Konuşa konuşa oyun oynayayım dedim. Hepsi bu. Ama yani Murat abi GF ile o tartışma yaşamak o kadar zevkliydi ki. Ben lan sana ne diye bağırıyordu bana. Gülmemek için kendinizi zor tutuyorsunuz zaten adamla konuşurken. Bir de hali böyle olunca. Neyse şimdi birazcık ilerledim. Suriye'yi alacağım. Para lazım biraz daha. Bayağı bir tur geçiyorum. Güzel. Şuraya gel. Buradan ordu yapmaya başlayalım. İnsanlarımız nasıl abi? Tamam, fena değil. Biraz daha geliştireceğim. Hatta bir saldırmazlık paktı oluşturacağım. 40 turluk bir. Kabul etti, tamam. Saldırmazlık paktını kabul ettiyse gerisi kolay diyecektim de İsrail bana niye savaş açtı abi? Ben seninle uğraşamam hacı. Heh. Allah Allah. Garip garip ülkeler. Mısır özellikle Türkiye'nin bu oyundaki en büyük düşmanı abi. Kodlamasında mı sıkıntı var bilmiyorum. Yani Mısır ne yaparsanız yapın Türkiye'yi bir şekilde savaş açabiliyor. Çok sinir bozucu bir şey. Abi ben direkt sana giriyorum. Vallahi hiç şey yapamayacağım. Bekleyemeyeceğim. Zaten büyük bir ordu oluşturdum. Hani şu orduyu da savunamayın diyeceğim de şuralar gidecek gibi. Heh, tamam. Kurtardık. Ben şuraya git, siz buraya gidin. Tamam. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Tamam abi. Buradan da ilerle. Şu anda Türkiye topraklarından biraz çıktım ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Çünkü bana toprak lazım, gelir lazım, vergi lazım. Güzel. Şu 24.000 orduyla da Kıbrıs bana savaş mı açmış? Sen ne diyorsun? Lan Kıbrıs ne alaka? Allah Allah. Neyse Kıbrıs'ı da aldık. Kıbrıs'ı direkt vasal bırakacağım. O kadar. Vasallaştırmışız, evet. Alır. Bir de savaş tazminatları. Gerek yok. Zaten bir gelir yoktur ki Kıbrıs'ın. Şurası da benim olacak hadi. Hı, bu da vasalım. Evet. Okey. Şimdi burada 21 binlik bir ordum var. Bu 21 binlik bir orduyla. Ekonomiye bakalım abi. 201 bin Yunanistan'a koymuşuz ekonomide. Bir de Kürdistan'ı alacağım. Kürdistan'da İran Papıtı. Yani şeyi, vasalı. Yani ikisini birlikte savaş açmış olacağım ama biraz zorlayacak bu savaş. Ve her lane'e 4000'lik asker dizeceğim. İşim kolay olsun. Öyle.
Dur. Hı. Bir daha kur. Tamam gel şimdi. Direkt savaşı ilan ediyorum abi. Kıbrıs'ı çağırmama gerek yok bence. Yani şu orduyla çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. Böyle. Yani Kürdistan da bizi savunamaz. Öyle bir güce sahip değil. Ya biz Türkiye'yiz ya. Bizi zaten savunabilecek nasıl bir güç olabilir ki? Şöyle. İran buradan girerse görürüz. Kim savunuyor, kim saldırıyor. İran ne kadar? Ya al işte. Bundan bahsediyordum. Dağılmaya başladı. Bir yavaş ya. Bir sakin ya. Bir dur ya. Bir durun olsun adam ya. Oha 3000'lik ordu yok etti lan. O nasıl bir orduymuş öyle? Şuraya koş. Şuraya ordu var. Şuraya gir. Sen de şuraya çek. Bunu da buraya çek. Bunu da buraya çek. 2000'lik bir ordu koydu. Tamam. Fena değil şu anda. Abicim 2000'lik de buraya koydu. Ay ay zorlaşıyor bak. Zorlaşıyor. Bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Bunu buraya it. Hayır yani oraya gidip ne yapacaksın? Yani ne amacın ne senin? Buraya gidip ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne istiyorsun? Dağılıyor bir de. Allah'ım ağlayacağım. Tamam böyle yap. Bunu buraya çek. Kalanını buraya çek abi. Bunu direkt buraya çek. Bunu direkt buraya ittir. Oo 3000'lik ordu mu? Aldık tamam. Garip bir şekilde. Beklemiyordum alacağımızı ama. Birazcık daha savunalım. Ben biraz daha ordu getireceğim oraya. Emin olacağım yani alabileceğimden. Heh, yani böyle şeyler yaşamamak için de. Allah yarabbim ya. Şuradan gitme. Hacı buradan gitme. Şuradan git. Bir tane zeki eleman yok ya. Tamam. Artık orayı halledersiniz siz. Güzel. Devam etmeye. Artık Irak'tan toprak almam lazım ki biraz ekonomisini bitirmem gerekiyor. Ya yeter ya. Yeter ya. Vallahi yeter ya. Ya abi yeter ya. Oğlum nasıl ordu çıkartabilir bu kadar? Mümkünsüz yani, mümkünsüz. Öyle bir mümkünat yok. Olmamalı <laughs> böyle bir şey. Ne olabiliyor? Şöyle çek.
Tamam, şimdi de almayı denesem. Yok abi, yok yok, yemiyor vallahi yemiyor. Gel barışalım. Barış müzakereleri, bana buraları ver. Sen git takıl. Kabul etti lan. <laughs> Kürdistan'ı saldı adam. Tamam, benim isteğim buydu zaten. Sen takıl kafana göre orada. Allah'ım ya. Kafayı yer ya insan. Bir bakayım orduyu. Ben bunu alacağım bu arada. Ben kafaya koydum. Bu Irak gidecek. Simüle edelim de. Gelir kaynağımız olsun biraz. Güzel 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 güzel. Güzel. 8K para geliyor. Şurayı almak istiyorum. Yunanistan'dan ama <laughs> Yunanistan bir tık nasıl desem eli güçlü bir rakip. Tam Irak'ta barış kesin süresi dolmuş. Bu sefer harbi büyük büyük bir orduyla dalacağım yani. Bu sefer bayağı büyük bir orduyla saldıracağım. Önce asimileleri tamamlayalım ama. Tamam abi. Şimdi orduları basmaya başlıyorum. Direkt buradan başlayacağım. Ya da bir saniye. Şuradan bir nüfus nerede daha fazla var? Nüfus. Nüfus fazla olduğu yerlerden daha çok ordu çıkar. Buralar gibi. Oo, İstanbul. Oo. Ekte 10 binlik ordu koydum. Tamam, 30 bin ordu orada var. Burada bir 20 binlik çıkarsam yeter. Tamam. Getir. Bunu da savunsun. Bak bunu da savunsun, tamam mı? Yani bırakırım giderim oyunu. Oynamam da. Burada da çıkar biraz ordu. Tamam gel. Gel abi, savaş ilan et. Bu sefer gittin. Bunu da savunma. Heh, yani biz de böyle şakalar yapıyorsun. Gülmüyorum bak, komik değil. Komik değil, bana böyle şakalar yapma. Bak, komik değil. Vallahi komik değil bak. Allah inandırıcı komik değil ha. Her şeyi öngörüyorum. Bu kadar büyük bir taktik dehayım ya. Şuna bak. Bu kadar basit. Irak kim ya? Irak kim ya? Nasıl bir ordu ya? Irak nasıl böyle bir ordu basabiliyor? Al bitti. Irak mırak kalmadı. Nokta. Git şuraya. 17.000 ordu arttı buradan. Bunu da git suya at. Katar'a dal.
Buna da dal. Tamam. Bahreyn'e kadar gitti. Sen bir git. Sen bir git. Bir de sen. Şöyle seni bir alalım. Tamam. Şimdi şu 8 binlik orduyu ne yapayım? Abi at gitsin ya. Dağıt. Ben de orduyla uğraşamam. Yeni bir araştırma puanımız gelmiş. Bunu neye vereceğim? Yönetime vereyim. Biraz yönetim varsın. Çok fazla toprağımız var. Şimdi de buraya full. Birkaç tur bekleyeyim de. Çok fazla para istiyor asimile ücreti ya. Harbi çok fazla istiyor. Ama bu beni yoruyor. Ha, tamam. Şimdi harbi güzel bir gelirimiz var. Ekonomimize bir bakalım. 318K. Rusya'dan, Ukrayna'dan, Polonya'dan her yerden daha yüksek bir ekonomiye sahibiz şu anda. Gelir olarak. Amerika'dan da yüksek ama Amerika'nın toprağı çok fazla. O yüzden bir şey etmiyor bize. Fark etmiyor. Rusya ile Amerika ne? Ne dost ne? Dost medeniyetler mi? Allah Allah. Bak burada bir gariplik var işte. Tüm Afrika'yla düşman. İyi gerçekçi olmuş en azından. Şimdi şu Suriye'yi alsam mı? Normal Suriye. Alayım hadi, aradan çıksın o da. Ya da araştırma puanı geldi. Bunu yönetime ver. Tamam. Buradan sonraki hedefim de direkt Yunanistan olacak. Ege'leri geri alacağım. Ege'yi alıp bırakacağım ama. Hepsi o kadar. Tüm Yunanistan'da hedefim yok. Şurayı ve şu iki toprağı alacağım. Kalanı kalsın. Bir de adaları alırım. Tam olsun diye. Sonra Bulgaristan, Romanya diye giderim buradan şeye. Ermenistan'ı alacağım. Yani çok hedef var daha ya. Vallahi çok hedef var. Şurada ordu kuracağım. Tamam, şunu dağıt şimdi buraya. Bir nevi Yunanistan'ın da altyapısını yaptım şu an, Yunanistan ordusunun. Yunanistan'a karşı olacak ordu. Yönetim değil, vergi gelirine devam. Savaş ilan et. Ya zaten savunamayacak, o yüzden direkt bitireceğim savaşı. Tek turda savaş bitiriyorum. Bu kadar. İnanılmaz güçlendik ya. Şu anda aşırı güçlüyüz. Güzel abi. Al Suriye'yi. İran'la bir saldırmazlık paktı imzalayacağım.
Kabul etti. Şimdi gidiyorum Yunanistan'a doğru. Hadi bakalım. Birazcık para kazanayım. Şöyle bir 500K'ya çıkayım da. Yönetim geliri. Devam. Şimdi 28.000 buradan gitse. Şuradan bir ordu basalım. Şey kalmadı lan. Nüfus kalmadı İstanbul'da. Oğlum ülkede nüfus kalmadı lan. Herkese asker yaptım. Nüfusumuz kaç bizim? 2.7 milyon. Nasıl ya? Nasıl kalmadı lan o zaman? Nerede lan benim nüfusum? Nerede lan 2 milyon? Ülkenin dört bir yanından asker basıyorum. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Tamam, şuralarda basayım. Okey, 10.000. Şurada bas. Şurada bas. Bir de Adana'da bayağı basacağım. Adana civarında. Buradakileri de direkt Ege Denizi'ne yollayacağım. Ya da gelirin eksilmesi hiçbir şey değil. Hiç problem değil. Çünkü nasıl saldırmaz paktı sona erdi lan? Bir daha gönder. Bunlarla da adalara falan saldıracağım. Hadi bakalım. Yönetim. Ben araştırmaya mı veriyorum abi? Yok, araştırma nasıl ilerliyor acaba? Garip. Şimdi sana direkt bir ultimatom gönderiyorum. Eyaletleri talep et. Abi bana buraları ver. Yoksa gelip alacağım. Burayı istemiyorum. Dur. Geri al. Orayı istemiyorum. Tamam, bu kadar. Adaları ver. Bir de buraları ver. Bunu da istemiyorum. Tamam şu. Bu kadar. Bunları ver git. Yoksa 131 bin orduyla aldırırım ve sen kaşındın. Geliyorum. Geçmiş olsun. Hiçbir şey yapamaz. Ben ama ben uyardım. Allah. Dur. O biraz fazlaymış ama benim için problem teşkil etmiyor. Şuradakini de şöyle çıkarma atacağım buralara. Ordu çeksin buralara. Rahatsız olsun birazcık. Adaya çok bir şey gerek yok. Buraya gönder. Kalanı da buraya gönder. Şimdi itelim bakalım. Tamam. Çıkarmalardan rahatsız olsun en azından. Diyeceğim de abi hiçbiri işe yaramaz. Oh, 12.000 ordusunu yedim burada galiba. Tamam. Tüm orduyu da şuradan çekip artık devam edeceğim. Yol alacağım. Kalanını da şuraya.
Tamam. Bunun hepsiyle buraya çıkarım artık. Başkente çıkalım. Başkente çıktık. Buradan sonrası artık bir tık daha kolay. İlerle abi. Bundan sonra tek yapmam gereken şey ilerlemek. Adalara mı girsem? Neyse adalara gireyim hadi ya. Ya da bir kısmı adalara gitsin, kalanı buraya gitsin. Diğerleri de burada ilerlesin. Yunanistan'ı alacağım. Normalde ya da Yunanistan'a vasal yapacağım. Sadece dediğim yerleri alıp kalanı vasalım olsun. Yani büyük ihtimalle tüm Türklerin <laughs> sonunda içini rahatlayacağı bir senaryo olur. Evet, nerede kaldığımı hatırlamıyorum. En son Yunanistan almıştım. Buradan devam ediyorum şimdi. Orduyu bir İstanbul'a çekeceğim. Yunanistan zaten tamamı bitti sanırım. Bir bakayım şöyle. Evet, Yunanistan tamamı bitmiş. Adalarda 3000 ordumuz var maşallah. Şu orduyu bir yukarıya çekelim. Yunanistan. En son dediğim toprakları alacağım demiştim. Buraları alıyorum. Şöyle bakayım. Buraya almayayım. Burayı da almayayım. Kalanını vasalım yapacağım. Hatta şuraları da alayım da. Burası benim vasalım olacak direkt. Buralara bakayım. Burası da kalsın. Şuraya alacağım. Bu adaları almak istiyorum. Olabildiğince. Şunu da mı alsam ya? Tamam, böyle olsun. Kalanı da vasalım olsun. Vasallaştım talep. Güzel. Okey. Asimile yönetime vereceğim. 44 binlik gibi bir büyük bir ordumuz var. Şu anda topraklarımız bu şekilde. İlk bölümü de burada sonlandırıyorum. Allah'ım çok güzel bu arada. Gerçekten oldukça büyüdük. Yani şu kadarcık bir şeydik. Şöyle bir şeydik. Şu anda buralar gitti. Özgür Suriye'yi aldık. YPG'yi aldık. ISID'i aldık. Suriye muhaliflerini aldık. Suriye'yi aldık. Irak'ı aldık. Burada şeyimiz vardı bizim. Kafkas Türk Cumhuriyeti, onu aldık. Kürdistan'ı aldık. Bu kadar. Şu anda bunları aldık. Bir de Yunanistan'dan kaybettiğimiz toprakları ve birazcık fazlasını aldım. Kalanını da vasal bıraktım. Diğer bölümde de Balkanlara açılacağım. Bulgaristan, Romanya, Kuzey Makedonya gibi. Kuzey Makedonya değil mi? Yani burası Makedonya. Kuzey Makedonya yok mu lan? Allah Allah. Neyse işte Makedonya'yı alacağım. Arnavutluğu alacağım. Kosova'ydı galiba. Kosova'yı alacağım. Sırbistan'ı alacağım. Yani tüm Balkanları toplamaya çalışacağım. İtalya'ya kadar. İtalya buralarda Hırvatistan almış. İtalya'ya kadar tüm toprakları toplamaya çalışacağım. Bakalım başarabilecek miyim? Evet. Benden bu kadar. Adios amigos. Muchas gracias.